Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Usta Gamers kanalından Hamza arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl ee, yeşil taşın hilesini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce böyle e, yanaştım arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş seviyeyim. Arkadaşlar nasıl şey olduğunu göstereceğim. Yani yeşil taşın olmasını arkadaşlar. Arkadaşlar pardon arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bu başarılardan ödülleri iste diyoruz. İlk başta başladığımızda. Hemen şöyle ikincisine gelelim. Ödülü iste diyoruz. İstiyor. Arkadaşlar bir daha istiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz iki oldu. Arkadaşlar bundan iki tane size bir yöntem göstereceğim. Arkadaşlar ilk başarı yapıp başarılardan kazanabilirsiniz. Arkadaşlar ikincisi de böyle e, engelleri kaldırarak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi yüz iki tane yeşil taşım var. Arkadaşlar iki tane ağaç, bir tane odun, yani bir tane şunlardan kaldıracağım arkadaşlar. Bakalım yüz ikiden fazla çıkacak mı? Hemen dükkana gelelim. Hazineler diyelim. <laughs> Tamam. Şöyle ağaçları kaldıralım. Tamam. Tamam. Bunu da kaldıralım. Bir de kütüğü kaldıralım. Kütüğü kaldırdık arkadaşlar. Evet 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 ve bitti. Arkadaşlar bu ben harcadığım için bu şu anda otuz sekizdi arkadaşlar. Şimdi elli sekiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size e, bir tane şey daha da göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle barbar yapalım. Şöyle barbar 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 bar barbar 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 şunu yapalım. Arkadaşlar bir eşleşme bul diyelim. Arkadaşlar belediyesi dışarıda olan kişiye saldırın. Arkadaşlar şu anda kupam sıfır ya. Şimdi iyi izleyin. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Yine bu büyücülere saldırmıyoruz. Gerekirse şey atarız büyücü, büyücüleri. At bir tanesini. Arkadaşlar attım bir tanesini. Geriye iki tane kaldı. Hadi alırsınız. Arkadaşlar bu belediyeyi hemen alırsalar, hemen aldılar ya arkadaşlar, hemen çıkın. Bir yıldız kazanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kupam e, şeydi ya, sıfırdı ya. Bakın şimdi kaç oldu.
on. Arkadaşlar Arkadaşlar videomuzun bir daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, eğer videomu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bay bay.